Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü videomuzun konusu binek otolarda gider kısıtlaması 2024 yılı için. Malumunuz binek otolara yapmış olduğumuz giderlerin tamamını vergiden indiremiyoruz. Bu değerler yıldan yıla yeniden değerlemeye göre artırılarak yeniden belirleniyor. 2024 yılı ile ilgili değerler hakkında inşallah burada bilgi vereceğim. 2004 yılında binek araçlara ait kiralamalarda aylık gider sınırı 26.000 TL arkadaşlar. 26.000 TL'nin üzerinde kiraladığımız araçlar için 26.000 TL'yi aşan kısımda kanunen kabul edilemeyen gider olarak dikkate alınacaktır. Yani aylık 50.000 TL'ye bir araç kiraladıysak bunun ancak 26.000 TL'sini giderleştirebileceğiz. Veya işte günlük olarak tutuyorsak, kiralıyorsak araçları, bunun da hesabını yaparken yine 26.000'i baz alarak 30'a bölüp günlük kira tutarını belirlememiz lazım. Eğer 26.000'i 30'a böldüğümüzde bulduğumuz rakamın üzerinde bir günlük kira gideri varsa araçlara ait, bunlar yine kanunen kabul edilmeyen olarak dikkate alınacaktır. Bir de binek araçları aktifimize almakla ilgili birkaç husustan bahsetmek istiyorum. Malumunuz binek araçları aktife alırken ÖTV'sini, KDV'sini tamamını maliyete atma şansımız varken ÖTV veya KDV'sini giderleştirme imkanımız da mevcuttur. Şimdi farklı iki örnek hakkında bilgi vereceğim. Yine binek araçların bu konuda da gider kısıtlaması var. Eğer bir binek araç aldıysak bunun ÖTV ve KDV'sini giderleştirme yöntemini tercih ediyorsak 690.000 TL'lik bir sınırlama mevcuttur. Yani aldığımız aracın ÖTV'si ile KDV'si toplamı 690 bini aşıyor ise 690 bin TL'lik kadarı gidere atabiliyoruz. Kalan kısım yine kanunen kabul edilmeyene gidere atabiliyoruz. Bu 2024 yılı değeri. Yine söz konusu aynı araçtan bahsedelim. Eğer bu aracın ÖTV ve KDV'sini gidere attıysak bu sefer aracı kayıtlarımızı aldığımız zaman aktif kayıtlarında amortisman ayırma sınırı mevcuttur. Bu sınır da 790.000 TL'dir. Yani söz konusu araca 790.000 TL üzerinden ayrılan amortismanlar ancak gider yazılabilecektir. Bunun üzerinde ayrılan giderler, amortismanlar yine kanunen kabul edilmeyen gider olarak dikkate alınacaktır. Şöyle söyleyeyim, bir araç aldık, bunu aktifimize kaydettik ama kaydederken de ÖTV'sini, KDV'sini giderleştirdik.
2004 yılında aldığımız bu aracın ÖTV KDV'sini giderleştirdiğimizden dolayı kaydı alırken, yani 254 nolu hesabı alırken 790.000 TL sınır olduğunda 790.000 TL kısmına amortisman ayıracak şekilde kayıt yapılması lazım. Kalan kısmı örneğin 1 milyon 100 bin TL'ye almışsak bu aracı kalan kısmı 790 binden 1 milyon 100'den 790 bini çıkıp kalan kısmında da amortisman ayrılmayacak kayıt şeklinde 254'te gösterilmesi lazım. Bunun nasıl bir yarar olacak bize? Eğer bunu ayrımı yaptığımız zaman amortisman ayrılırken gider yapabileceğimiz kısmın amortismanı direkt açmış olduğumuz hesabın sınırları dahilinde giderleştirebiliriz. Diğer alt kısımdaki gider kabul edilmeyen kısma ait, binek aracı ait tutarını da yine hesapladığımız amortismanı kanunen kabul edilmeyene atarak muhasebe kaydımızı oluşturmuş oluruz. Binek araçlarda biliyorsunuz bir de yani normalde amortismanlar kıst hesaplanır. Şöyle söyleyeyim, yani ayın 10'unda aldıysak bir aracı, örneğin 10 Ocak'ta aldıysak bir aracı 10 Ocak'tan başlayıp kıst dönem olarak hesaplama yapmamız gerekiyor. Ocak ayına 21 günlük amortisman ayırmamız lazım. Peki aracın ömrü 5 yıl olduğunu varsayalım. O kalan 10 günlük amortismanı da en son yıl ayırdığımız amortismanı ekleyerek giderleştirip ve ömrünü tamamlamamız gerekmektedir. Şimdi binek araçlarda ikinci bir yolda direkt vergiyi, ÖTV'yi maliyete ekleyerek kayıtları aktife intikal ettirmek lazım. Burada da 2024 sınırı 1,5 milyon TL. Bak bir önceki dönemde ne dedik? Vergi ve ÖTV'yi gidere atarsak 690 bin TL'lik bir sınır var. Gidere attığımız zaman bu sefer amortisman ayırma sınırı 790 bin TL. Ama vergiyi, yani ÖTV'yi, KDV'yi tamamını maliyete ekleyerek aktifleştirdiğimiz zaman da bu sefer 1,5 milyon TL'ye kadar kayıtlarımızı alabiliyoruz. Örnek dersek 2,5 milyon TL'ye bir binek araç aldık. Bunu 2,5 milyon TL'nin içinde ÖTV'si, KDV'si hepsi mevcut olduğunu varsayalım. Eğer biz ÖTV ve KDV'yi tamamen maliyete ekleyeceksek yine bu 1,5 milyon TL'yi 254'lü hesapta amortismanı giderleştirilebilecek tutarda göstermemiz lazım. İşte 2,5 milyon TL'ye almıştık binek otoyu. Kalan 1 milyon TL'yi de yine amortismanı giderleştirilemeyecek aktif değer hesabına atmamız lazım.
Burada dikkat ederseniz yani vergi dairesi maliye iki farklı şekilde ihtiyarı bırakmış. Bunlardan herhangi birini seçebilmemiz bize bağlı, ihtiyaridir. Bir de değerli arkadaşlarım yine madde numaralarını ve örneklerini video açıklamasında özellikle göstereceğim. Aktife kayıtlı binek araçlara yapmış olduğumuz harcamalar, giderler. Bunlar ne olabilir? İşte yakıt giderleri olabilir, bakım onarım giderleri olabilir, kasko giderleri olabilir ve benzeri giderler olabilir. Bunların da malumunuz 2024 yılında yine aynı şekilde %70'ini ancak gidere atabiliyoruz. Örnek vereyim. 5000 TL'lik bir bakım gideri yaptırdık. Bu 5000 TL'lik bakım giderinin %75'i olan 3500 TL'yi normal gidere atıyoruz. 1500 TL'yi de kanunen kabul edilmeyen gidere atıyoruz. Yine örnek veriyorum, 1000 TL'lik bir mazot faturası giderimiz var veya benzin faturası giderimiz var. Yine bunun %70'i olan 700 TL'yi normal gidere atıyoruz. 300 TL'yi kanunen kabul edilmeyen gidere atıyoruz. Burada önemli olan binek otomuza yapmış olduğumuz bakım, onarım, kullanmış olduğumuz benzinin, mazotun veya yaptırmış olduğumuz işte sigorta giderlerinin %70'ini gidere atmak, %30'unu da kanunen kabul edilmeyene gidere atmak gerekmektedir. Değerli arkadaşlarım, sorularınız olursa yorumlara yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Bu videomuzu burada bitirmek istiyorum. Açıklamalarda örnekleri göreceksiniz, kanun metinlerini göreceksiniz. Abone olursanız sevinirim, beğenirseniz sevinirim. İyi günler diliyorum.